Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ali Sarp ve Yusuf'la DEVOUR oynayacağız.
Oy. Ne oynuyoruz? Valo oynuyoruz. Valo oynuyoruz.
Tuna gelince videoyu çekelim.
Valo vallahi arkadaşlar yalan söylüyor bu ya. Bu yalancı müşteri.
Ya aga sonradan gelsin. Sonradan şey yaparız.
Lan bir şey mi bu ki?
Dedi arkadaşlar, biraz sonra yani sonraki bölümde Tuna da gelecek.
Kanka bir şey biz şu anda kaç kişiyle oynuyoruz biz şu anda?
Bu videoları birleşik çiziyoruz ama keseceğiz yani. 3 kişiyle oynuyoruz Yusuf'cum.
Kanka niye 4 kişi var arkadaşlar?
Nerede 4 kişi var oğlum?
Ben ciddiye almak istemiyorum. Vallahi çiftlikten çok sıkıldım. Yemin ederim oynamaya hevesim kalmadı artık. Çok klasik. Aa, alıyoruz kanka. Samanları aldık şu anda. Evet, benzinleri aldık kanka. Götürüyoruz.
Kanka tamam. Ben de çok sıkıldım da yani Yusuf öğren, Yusuf daha yeni aldı oyunu, yapacak yok.
Allah kahretsin, git bir video falan izle öğren ya.
<laughs> Azat Hanım koy artık şunu. Bir şey bir gelin.
Ya Yusuf boş yapma da kanka şuraya saman koy Allah aşkına.
Ya, sus ağlama. Bak.
Yusuf sen samancı ol.
Bir Alisar. Alisar.
Benzinlerin yeri çok zor.
Alisar. Alisar. Kanka senin karakterin nasıl bir şey şu anda? Ben Azat'ın karakterini biliyorum.
Aga ne yapıyorsun? Ay sen ne yapıyorsun kanka, boşa bir ver benzin gitti ya.
Bana mı diyor?
Ya, yanıyor lan bu. Sönmüyor.
Tamam gel gel Ali Sarp yardıma gelsene.
Kanka bir bak Azat, şu sen misin, şu sen misin?
Lan bu kim?
Azat biz cidden niye 4 kişi?
Ben diyorum bu.
Lan sen kim? Bu kim oğlum? Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum?
Aa! Kanka ben de diyorum bu adam kim o? Sen PUBG almayı unuttun.
27 am.
Sana
27 diyor. Gelme. 12 ya,
Şey biz de 12 yaşındayız ha.
biz de 12 yaşındayız.
Ama gel sarıyor ya.
Ya Yusuf yapma yapma.
Adam vallahi o boşluktan sonra akıllanmış olmalı.
Oğlum bu niye, nasıl geldi oğlum bu?
Kanka sen private almayı mı unuttun odayı?
Evet.
Ben de diyorum bu kim o?
İyi ne ekleyeyim adam bari.
Selamlar. Ya aga Yusuf Allah aşkına adam geldiğinde konuşma tamam mı? Adam direkt DC'yi terk eder bak. Şu an sen kavga etmek amaçlı demiyorum da çok boş konuş.
Tamam. Tamam kanka. Bak normalde ben normal zamanlara şey yapıyorum ama harbi çok ciddiyim yani şey yapmam. Merak etme.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Ya Alisar boğazına
<laughs> Ali.
Selamünaleyküm do.
Selamünaleyküm nasıl
Kanka ateş hala yanıyor ha.
Tamam.
oğlum o bence şey olana kadar sonrası. Buradan
Bu bir şey buğdayı bunun içine atsak ne bok oluyor?
Kanka annem böyle tutuşuyor kanka bir anda. Hı.
Abo adam gibi soru soruyor hala. Abi attım istek. Geliyor gel geldi. Bir dakika. Beklesene bir iki dakika.
Aga konuşma.
Ekledi mi?
gelmedi gelmedi ya.
Aga konuşma konuşma.
Yani, ya niye gelmiyor? Şey aç o zaman DM aç.
Kanka adam
Neyse bununla oynayacağız artık. Atarız kanka sonra. Şey geldikten Tunus'a geldikten sonra. Kanka Alisar şunu hızlıca bitirek. Nerede bu? Bunun anahtarı?
Kanka ben tüm buldum tüm buğdayları koydum şeye. Gelmedi diyor.
küçük harfle yap bir. Böyle dıkı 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 dıkı.
Anahtar kimde kanka?
Aga ne bileyim ben.
Bende bir şey yok şu anda.
Ben almışım lan.
Ali Sarp arkana bak.
Kanka
Pardon. <laughs> Azat arkana bak. Bö. Şaka şaka.
ben keltoş olalım oğlum.
Ah! Ah! Gel aç kapıyı aç kapıyı aç kapıyı. Bas abi bas abi bas abi bas abi. Koş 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 koş. Aç lan şurayı aç. <coughs> Aç şurayı. Beta. Ya beta. Aç lan şurayı. Anahtar yok mu? Gene başlatıyorum bunu.
Aga adam eklesene Azat.
Bekle attım abi. He kabul etti.
Ha tamam şey yap.
Yusuf konuşma kanka Yusuf konuşma.
Şimdi tamam tamam. O bana nasıl eğiliyor? Nasıl eğiliyor bu? Ha C ile.
C.
En sevdiğim eğilme mekaniği. Bir dakika giden gelen yani join
Arkadaşlar siz bu arada buraları kesilmiş olarak görün. Çünkü ya adam ekliyoruz yani ne yapacak yok.
Şey kanka kızlar <laughs> bir, bir sadece
<laughs> Selamünaleyküm gençler.
Abi merhaba.
aleykümselam.
Aleykümselam.
Merhaba.
Merhaba abi, ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyi abi.
İyi gidiyor vallahi sen.
İyiyim valla, denk geldim ha öyle. Oyuna daha yeni girdim. İlk defa
Abi dedim bir anda 4 kişi var oyunda, bir baktık ha korktuk.
Abi ben de oyuna yeni başladım diyorum, bu dördüncü kişi kim?
Vallahi bir anda arkamda şey var.
<laughs> ben de şimdi girdim.
Evet, sabahtan beridir bu şey diyor.
Oyunu yükledim girdim.
Bu dördüncü kişi kim diyor. Bu oyuna yeni başladığı için sıkıntı takmıyoruz çok fazla.
O arkadaş kim, hiç sesi gelmiyor.
Sonra bir arkama baktım.
Heh.
Seni gördüm.
Ya abi Alizar oğlum gelin şuraya haydi, başlatıyorum ben oyunu, haberiniz olsun.
Oğlum başladı artık başla.
Abi sen yeni mi başladın?
He, ben yani ne yapacağımı biliyorum da yeni bak.
Lan Azat sen şey yapmadın mı oğlum?
Abi benzin toplayın. Benzin toplayın hızlı.
Tamam.
Kanka şeyim söndü lan. Işığım söndü.
Abi benzin toplayıp ateş yerine götür yakmaya.
Neredesiniz siz?
Abi biz topladığımız keçileri ne yapıyoruz biliyor musun? Ya direkt yakmaya götürmüyoruz.
Evet.
Televizyon odasına kilitliyoruz. Ondan sonra hepsini beraber yakıyoruz. Ben mesela o ama
Kanka şu an 4 kişiyiz ama. Şu an 2 kişiyken yapıyoruz. 4 daha tek tek yapmak daha mantıklı şu anda. 4 kişiyiz.
Kanka ben şey aldım ben. Kanka ben şey aldım tam balya aldım, haberin olsun.
Balya ne oğlum?
Şey ya saman diyorum. Saman işte.
<chuckles>
<laughs> Allah Allah, balya ne diyorsunuz bana?
Aga ben bir tane daha benzin buldum.
Yusuf ben
Saman
Güzel gel.
sana ne derim Yusuf?
He?
Ben sana ne? Allah keçi var amına.
Nerede? Gel alayım.
Kütüphanede. Dur ben bunu gidip alacağım.
Geliyorum dur.
Ya gelme gelme ben gidip alırım.
Tamam güzel. Kanka şeye
Aa şeyde tam
oğlum full tutma. Yusuf boşuna şeyini harcama bu ışını.
salonun tam ortasında bir tane şey var.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
geri doluyor değil mi kanka? Geri doluyor değil mi? Geri doluyor değil mi?
Aga tamam şu anda tamam oldu benzinler.
Tamam. Ya Ali Sap sen niye yaktın ki kanka orayı? Neyse geçip bulunca yakarız.
Ya, oğlum ay, koyabiliyoruz domuz oraya.
Tamam sonra.
Bakayım.
Kanka domuz mu keçi mi? Sen bir kara domuz ne?
Hayır kanka koyduğumuz gibi yanacak keçi kanka.
Evet evet. Keçi.
Ya Yusuf kanka konuşma ya.
Oy.
Gel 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 gel.
Beyler ben direkt yakıyorum.
Yak.
Yakma yakma.
Şey
Aysel yakma. Dörtlü yakalım direkt.
kafası kere ay harbi doğru söylüyor ama şey Ali Sarp almış kanka artık eline.
Tamam yakmasın oğlum. Niye yakıyor?
Kanka yaktı artık. Gitti yaktı.
Alakası yok Yusuf geri zekalı mısın?
Ha, yok tamam yakmamış.
Elimde tutamıyor muyum kanka ben bunu?
Gördüm gördüm onu biliyorum. Ama
Aa biz normalde bu Yusuf yeni başladı diye bu çiftliği tekrardan oynuyoruz. Normalde biz Han'ı bitirmiştik.
Aha.
Şeye geçecektik.
ya
Han'ı bitirmiştik. Kasabaya geçecektik. Bu Yusuf yeni başladı diye onunla beraber çiftlik giriyoruz. Normalde biz Han'ı da
abi normalde bu çocuğa normalde oyun tarihini yazmış adamlar yani ona göre.
ya siktir.
Ya al.
Adam 23 yaşında burada 10 yaşındasın ama adama şey yazıyor.
Can't forget this.
Bu yalnız bunlar oyunun tarihini yazmış. Hepinizi öldürür.
<laughs> Sese bak.
<laughs>
Ne?
<laughs> Ya. Ya benzin buldum bir tane. <laughs>
Kanka ben bir tane keçi aldım bu arada.
Bekle ben de şey aşağıdan buğday alıp keçi alacağım.
OMG.
Yusuf sen keçi yeri biliyor musun bir tane yoksa ben sana göstereyim mi?
Abi Yusuf şey kanka pili
Göster bana, bana göster, bana göster.
Can't forget this.
alacak diye keçiyi bırakır amına.
Şeye gel, şeye gel. Şu balya ya, samanların olduğu merdivene gel. Adam gibi olduğu için.
Abi sende şu an keçi var mı?
Yok şu an yok bende.
Abi buğday var mı elinde? Bir buğday al şuradan gel benden. Takip et abi.
Ya ben.
Abi bir de keçi alınca bırakmaman lazım şu an abiler.
Ben biliyorum onu ya.
Ya kanka adam bak adam videolarını izlemiş yani sen
He.
Al abi bir tane buradan.
adama oyunu öğretme kanka tamam mı?
Takip et.
Ha yok estağfurullah. Sıkıntı yok gençler.
Kanka ayağın kaç numara senin bu oyunda?
Abi kahvaltı odası neredeydi ya?
Abi kahvaltı odası şey burada burada kanka bak gel selektör
Geliyoruz.
Bur geliyorum.
atıyorum şu anda bak.
Abi arkamdasın ya.
Ana yere gel kanka.
He, geldik geldik.
Ana yer
Abi gel abi.
burada.
Abi G'ye bas burada. Gel. Bak burada keçi var.
Aynen.
Al abi bunu bir.
Azat sen bana da göster tamam.
Onu şimdi E'ye tıkla. E'ye tıkla abi.
Tamam Yusuf takip et sen beni. Ne bu?
Tamam ediyorum.
Ofis.
Bende var.
Ofis neredeydi ya?
Azat yalnız bir şey diyeceğim, biz abiye şeyi <laughs> kendimize tanıtmadık.
Abi benim adım Ali Sarp bu gerizekalı çok konuşanın adı Yusuf.
<laughs>
Diğerinin adı Azat.
<laughs> Ya Allah.
Benimki zaten biliyorsunuz Discord paylaşım.
Allah.
Ya onu ya. Lan ne var lan? He? Ne var lan?
Ya Yusuf.
Aga hadi gelin yakalım. Yakalım hadi. Yusuf kanka boş konuşuyorsun ya.
Oğlum ofisi bulalım. Ofis nerede biliyor musun?
Aga üçlü yakak ondan sonra dörtlü yakarız. Sonra
Lan hayır hayır. Ofis nerede ofis?
ofis mi? Kanka o ikinci kattaydı o.
İkinci katta mı? Tamam.
Dur bakayım ben de. Her yere bakayım ilk önce.
Gel çıkar şuradan.
Herkes bak. Allah oğlum korkuyorum ben bundan ya.
Oğlum <laughs> ya neyine korkuyorsun?
Ya kanka burada burada kahvaltı odasına gel selektör atıyorum bak ana yerde.
Tamam.
Şu,
Aga bekle geliyorum.
Azat şeyden mi sola mı gittin yoksa sağdan mı? Neredesin lan?
Atla oradan.
gel aga. Bak burada ofis.
Yusuf nerede oğlum? Yusuf'un alması lazım. Yusuf
Azat sen. Ha gel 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 gördüm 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 bekle
gel
Ofis
Gel lan.
gördüm.
kanka.
benim yanımda. Gel bak ofis burada.
Gel.
Nerede kanka?
Bu ofis anahtarı.
Kanka burada.
Tam da Yusuf nerede?
Nerede?
Yusuf elinde inek yok değil mi ya?
Ya Yusuf neredesin Yusuf?
Şey.
Buradayım.
G'ye bas. Şurada G'ye bas. G'ye.
Can't forget this.
Bekle alacağım ben.
Aga
Ya git artık sen de senin ben yavaş mısın?
Aga tamam, bütün anahtarları açtık büyük ihtimalle.
Gel.
Tamam, gel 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 gel.
Gelin, nereye gidiyorsunuz?
Gel şey.
Nereye gidiyorsunuz?
Ya yakmaya gidiyoruz gelin.
Geliyorum.
Oğlum şuradan daha yakın kazan.
Hadi beyler ben geldim çoktan kazana.
Kanka yak sen.
Yaktın mı?
Yak orada.
Yak sen yak, bir tane yak, bir tane yak.
Bekle ben koyuyorum. Ben koyuyorum.
Koy.
Benzini ben döküyorum. Yusuf
Dök.
Dök.
sakın yerden bir şey alma tamam mı kanka?
Tamam biliyorum.
Sakın bir şeye falan tıklama Yusuf.
Keçi elini. Tamam.
Ben yakıyorum şimdi. Ben yakıyorum, haberiniz olsun.
Tamam dök benzini sonra tekrardan ben dök.
Tamam ben koyuyorum şimdi, tamam mı? Bundan sonra ben koyuyorum.
Koy. Koysun, E'ye bas.
Tamam. Bekle. Koydum.
Abi sen koy sonra. Yusuf, Ali Sarp sen yak.
Tamam hadi arkadaş.
Benzini ben döküyorum.
<clears throat> Dök kanka. Bakın.
Sen yak.
<clears throat> 3 başarım yaptım aynen lan.
Bir tane daha şeye ihtiyacımız var ha.
İyi.
Benzine.
1, 2, 3, 4, evet.
1, 2, 3.
<clears throat>
Kanka biriniz benzin getirsin.
Ama adam gelin gelin gelin. Beni takip edin, beni takip edin.
İki kişi benzine odaklansın.
Korusun biri.
İki kişi benzine odaklansın.
Kanka beni koruyun, beni koruyun. Bir tane ben bir tane benzin almışım bak şurada. Ali Sarp'ın olduğu yerde. Oraya koymuştum. Bak gel burada, burada, burada gel.
Tamam kanka sakin ol. Tamam.
Bekle.
Tamam.
Alamıyorum. Bekle.
Kanka adam geldi adam.
Geliyor. Işık tutun, ışık tutun.
Kanka kanka kanka.
Işık tutun.
Abi abi. Abiye gidiyor abiye gidiyor.
Abi sana geliyor.
Abi.
Tamam.
Işık tutun, hepiniz ışık tutun. Hepiniz ışık tutun şuna.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Kaçın, kaç kaç.
Allahu.
Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ben benzin aldım, ben götürdüm.
Kanka ben buraya geldim.
Aa gözü kırmızı oldu. Kaçın. Gözü kırmızı oldu.
Kanka ben buraya çıktım bak.
Kaçın.
Azat, Azat kaçıyorum Azat. Azat. Seni takip ediyorum şu anda sadece.
Bak abi abi.
Azat. Ananı
Abi. Gel bak buraya çık adam seni buradan alır.
Aa Yusuf kaçtık kaçtık gel.
Buradayım bak. Gel.
Tam burada yakalayamıyor mu?
Sen oraya nasıl
Abi bak buradaki saman.
Tavan arasını açacağız şimdi.
Buradaki samana çık. Diğer ona çık.
Azat burada yakalayamıyor mu seni?
Gel abi.
Ali Sarp tavan arasını açtım bu arada. Her yerde inek olacak kanka.
Azat, Azat, alo.
Ney ney?
Burada yakalayamıyor mu seni?
Yakalayabiliyor kanka tabii ki de.
Lan.
Hayır tavan arası kafesinde bug oluyor. Tavan arasında yakalayamıyor ama. Lan biz bana geldi oğlum bu. Aa, aa.
Kaç kaç kaç.
Benzini hallettiniz mi?
Abi dur oraya abi oraya çıkıyorum ben.
Benzin.
Abi abi Bismillahirrahmanirrahim.
Gel gel gel.
Lan lan Azat, canavar var, canavar var.
Abi abi geldi. Abi abi geldi.
Azat neredesin?
Aa keçi var, keçi var, keçi var.
Bak gitti. Bak gitti gitti.
Al şunu Yusuf,
Geliyor
Şey yok.
al şunu.
abi arkaya doğru git abi abi abi.
Dur beni gel, gel yanıma gel, yanıma gel.
Gel abi geri. <chuckles>
<laughs> Dur dur kal orada.
Azat gel, neredesin?
Gel.
Azat neredesin Azat?
Buradayım, buradayım, buradayım.
Geç geç.
Ha, tamam tamam abi sakinleşti bu sakinleşti bu.
Aynen aynen.
Azat neredesin?
Sakinleşti.
Gel. Geliyorum.
Kanka biz Yusuf'la bir tane şey yakaladık bu arada, keçi.
Keçi.
Keçi keçi.
Aga biz bak abi yine bug diyor.
Abi bir keçi burada bak. Bir tane burada benim yanımda bak.
Nerede? Bir dakika.
Dışarıda mı adam? Adam dışarıda mı?
Al onu da.
O sakinleşti ya.
Kanka sakin. Adamı sakin.
Tavan arasını açtım ya, ondan dolayı her yer şu an keçi kaynıyor.
Tamam. Ben bir tane keçi aldım bu arada.
Kanka ben de geliyorum. Ali Sarp'a ben de geliyorum. Bende de var bir tane.
Aga tamam dur. Ben koyacağım. Sen koyma.
Tamam kanka.
Tamam ben koyuyorum. Sen koyma.
Bekle ben arkana bakıyorum sen. Arkana bakıyorum ben senin.
Oğlum niye arkama bakıyorsun? Gel şuraya. Ya sen burada bekle istersen.
Kanka oğlum gel.
Niye?
He. Tamam. Neredesiniz? Aga ben...
Ama bir şey diyeyim mi abi? Bu adam 8'de çok sinirleniyor ya. O yüzden aa önümde keçi var lan.
Biliyorum biliyorum.
Al onu al.
Aldım aldım. Ana.
Abi yalnız orada keçi var. Orada keçi var abi.
Aa aldım aldım.
Ben keçi aldım ben.
Tamam ben de keçi.
Abi yalnız orada keçi duruyor işte.
Aa, ben de keçi aldım şu anda.
He.
Şu anda bayağı fazla keçimiz var ha.
Abi 8 olduğunuzda 8 olduğunuzda çok şey yapmayın ha. Ben de bir tane aldım bu arada.
9 oluyor 9 oluyor.
Azat senin ben.
Dur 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 dur. Ben şu en arkaya koyayım yakıyorum. Direkt en arkaya koyup yakıyorum.
Hmm.
Tamam gel.
Ben zehir atmışım ya.
Geliyorum ben kazana doğru, yakabilirsiniz.
Gel gel tamam kazan. Kanka biri arkaya baksın, biri arkaya baksın.
Ben yakalayayım.
Aga anla tam yanımda, yakmayın. Yakmayın hiçbir şey. Anla tam yanımızda, yakmayın hiçbir şey.
Hele bak ben yakalayayım.
Yaktı bile, yaktı bile, yaktı bile anladınız.
Aa bok yedik.
Oğlum dokunma dedim. Hala dokunuyor yani.
<laughs> Azat senin ben amın.
Kanka keçi.
Kol Allah bismillah.
Keçi.
Hepiniz ışık tutun. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Aga aga.
Nerede?
Hiçbir şey. Kanka ama ışık tuttuğumuzda kırmızı dönmüyor mu gözü?
Hayır kanka.
Değil şu an, değil değil.
Bekle ben de koyacağım, ben de koyacağım, ben de koyacağım.
Ben yakıyorum.
Geliyor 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 kanka. Geliyor geliyor.
Herkes tutsun, ışık tutsun herkes. Allah kaç kaç, kimi yakalarsa artık.
Kaç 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 ananı sik.
Allah.
Bak, beni yakaladı ya.
Abi keçi var mıydı sende?
Keçi benim elimdeydi, onu alın da.
Tamam tamam aldım aldım ben.
Ali Sarp, Ali Sarp gel gel Ali Sarp.
Aa iki tane keçi var burada.
Tamam dur ben abi işi yapayım.
Lan, lan birini kesti, birini kesti, birini kesti.
Ya tamam sakin ol.
Dur dur dur. Ben kaldırıyorum, ben kaldırıyorum, bekle ben kaldırıyorum. Tutun onu, tutun onu.
Ben kaldırdım.
Helal helal helal.
Keçi aldım.
Helal.
Al onu, bunu alsın birisi.
Aldım. Gel gel gel. Aldım. Al gel gel gel. Azat gel.
Ben aldım. Yusuf sakin ol sakin bağırma ya.
Nereye gitti lan?
Şey yap şunu Azat.
Abi niye bu kadar korkuyorsun?
Yak şunu Azat. Şunu yak, şunu yak.
Oğlum sakin olsana geri zekalı.
Tamam siz şey yapın, ben keçi arayayım o zaman.
Tamam.
Yok yok, hayır hayır abi, yanımıza ayrılma, yanımıza ayrılma.
Yanına mı gelin?
Gel.
Bende şu anda keçi var.
Kazandayız abi biz.
Oy, tamam 9 oldu bir tane daha son one keçi. Son one keçi.
Abi, abi kabusa dönüşecek, haberiniz olsun.
Kanka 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 son keçi bende, son kişi bende.
Abi bu
Hadi bakayım.
sende mi son keçi? Aldın mı son keçi?
Yok, bir tane eksik şu an.
Kanka yakın şunu, yakın şunu.
Tamam. Sarı bak para alacağım, para mı?
8 oldu 8. Aa Tuna geldi. Ne yapacağız? Tuna geldi.
Gel.
Ben
Onların bu ne? Bu ne?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kaç. Bismillah. Allah Ekber.
Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah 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 Allah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Kul hayaza böyle bir şeyler işte.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kaç.
Beni bıraktınız.
Kazma abi bir şeyler işte.
Bismillah. Bismillah. Bismillah.
birinin arkasından gel.
Gelin şuradan, şuradan gelin. Şuradan gelin.
Aha. Kimi kaptı? Kimi kaptı?
Biri gitti.
Beni bıraktınız.
Kanka neredesiniz?
Kanka. Geliyor geliyor. Ali Sarp geliyor.
Gelin gelin.
Kanka direkt kaldırın beni, direkt kaldırın.
Kit yok.
Neredesiniz?
Koydum keçiyi.
Aa burada. Ay, bas G'ye bas. 9 tane mi yakmıştık? Kaç tane yaktık biz?
8 de herhalde.
Azat neredesiniz?
8 8.
Çabuk söyleyin, çabuk söyleyin.
Ben Ali Sarp'ı kurtarayım. Ali Sarp alt katı gelmeye çalışsana.
Kanka sonuncusu da şeyde. Kanka sonuncusu da. Oğlum ben nereye gittiğim farkında bile değilim.
Azat bana davet atsana.
Tuna dur dur.
Lan can var burada, can var burada. Can var burada. Abi, abi, abi gel, abi gel.
Bende keçi var. Ben kaçıyorum.
Tam kaç, ben de geliyorum.
Gel.
Arkamdan. Sen koy ben yakayım, sen koy ben yakayım.
Ya beni kurtarsanıza.
Aa! Ananı sikeyim. Kanka jumpscare yedim, dur. Dur bekle.
Beni kurtar, beni kurtar. Azat beni kurtar bak.
Kit yok aga, kit yok. Kit arıyorum şu an zaten.
Kanka burada.
Aga sikti beni bu ya.
Kanka hemen burada. Kanka şu kapıyı aç.
Bir keçi kaldı.
Azat.
Geldim.
Biriniz alıp gelin.
Azat. Kapıyı aç.
Ya.
Solda, aşağıda. Şu kapıyı aç sağda.
İyi benim.
Biriniz öldü. Kim öldü?
Ben.
Yusuf. Tamam Yusuf çok gerekli bir eleman değil.
Merhaba.
Kaç. Kaç baba kaç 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 kaç. Abi sen
Ha keçi benim. Keçi burada burada burada.
Abi alın şunu.
neredesin?
Son keçi mi bu? Son keçi mi?
Gidin, git sen orada, aynen, orada bir keçi var. Ben koydum. Git onu yak.
Aa tamam.
Tamam.
Bitti bitti. Oyun bitti.
O keçiyi yak abi. Diğeri benim elimde zaten.
Valla ben sizin yanınıza gelmeye çalışıyorum.
Abi tamam.
Lütfen kaldırın beni.
Kanka bitti zaten, bitti maç.
O kalsın orada.
Oyun bitti. Ali Sarp Tuna geldi. Ne yapacağız abi? Abi ne olacak?
O arkadaş.
Aga Yusuf. Hı. Hı.
Oğlum
Benim
Onu hemen
hayır, yeni almış çocuk. Boş ver ya. Komik değil oğlum.
Kolaydı. Sen çok bir bok
bizim
Abi.
yapmış gibi konuşamıyorum.
sayemizde kurtulacağım. Biz olmasaydık ne yapacaktınız? Bak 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 geliyor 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 geliyor.
Ananı sikim, kör oldum, bu ne o ne?
Geliyor geliyor geliyor. Yusuf kanka full ses aç, full ses aç Yusuf, full ses aç.
Açtım kanka.
ESC'ye tıkla, full ses aç.
Açtım kanka. He. Açtım kanka.
2 gün boyunca uyuyamayacaksın.
Açtım kanka.
<laughs> 2 gün boyunca uyuyamayacaksın.
Sana bak. Ben sana dinliyorum. Kanka. Ben sana ya, ben sana dinliyorum ya.
Yakalanıyor.
Bekliyorum. Aynen kanka, ben Ya oğlum anlayamıyorum.
Bu arada kanka video 22 dakikada bitirdik oyunu şu an.
He? Evet, kolay.